Son zamanlarda yaşadığınız bir olayın fazlasıyla mükemmel bir şekilde denk geldiğini ve tamamen tesadüf olmadığını hissettiniz mi? Bu olay sadece bir rastlantı değil, bir mesajdı. Evren ya da melekleriniz size bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Bu video, bu olaylar sadece şans eseri meydana gelmez. Bunlar ruhsal rehberlik sisteminizin bir parçası, bir fırsatıdır. Bazen bu işaret almanız ya da bir adım atmanız gerektiğini belirtir. Her biri fark etmeniz ve anlamlandırmanız için özenle düzenlenmiştir. Belki bu tür bir anı yakın zamanda yaşadınız ve ne anlama geldiğini merak ediyorsunuz. Bu olayın duygularınızı nasıl etkilediğini ve hangi mesajları taşıdığını öğrenmek sizi yaşamınızda bir sonraki adıma hazırlayabilir. Bu videoda yaşadığınız tesadüfleri nasıl yorumlayabileceğinizi, bunların ardındaki ruhsal anlamı nasıl çözebileceğinizi ve bu mesajları hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi keşfedeceğiz. Meleklerin rehberliğini anlayarak bu tür tesadüflerin aslında ilahi bir tesadüfleri anlamak hayatınıza derin bir bağlantı ve yön duygusu kazandırabilir. Şimdi bu işaretlerin ne anlatmaya çalıştığını anlamak için adım atalım. Ancak ruhsal bir perspektiften baktığımızda bu olaylar sadece birer rastlantı değildir. Onlar hayatınızın anlamlı anlarıdır ve size bir mesaj taşırlar. Bu tesadüfler genellikle hayatınızda bir değişim, dönüşüm ya da içsel bir farkın Carl Jung'un görülür. Bu tür tesadüfler evrenin sizinle konuştuğunu ve size rehberlik ettiğini gösterir. Bu olaylar evren sizinle iletişim kurarak doğru yolda olduğunuzu ya da farklı bir yöne gitmeniz gerektiğini göstermek istiyor olabilir. Tesadüfler sadece birer olay değil, size gönderilen ruh. Örneğin bir yere geç kalmak ya da planlarınızın değişmesi aslında sizi daha iyi bir fırsata yönlendiren ya da sizi koruyan bir ilahi müdahale olabilir. Melekler sizin her biri size bir yön göstermek, bir durumu fark ettirmek veya sizi desteklemek için dikkatlice düzenlenmiş. Bu mesajlara açık olun ve onların size rehberlik etmesine izin verin. Bir tesadüf yaşadığınızda onun anlamını çözmek için kendinize bazı sorular sormanız gerekir. Her tesadüf size özel bir mesaj taşır ve bu mesajı anlamak için dikkatli bir şekilde yorumlamanız gerekir. Ayrıca hayatınızdaki genel duruma bakın. Şu anda hangi alanlar değişim veya dönüşüm geçiriyor? Tesadüfler genellikle, örneğin bir ilişkiyle ilgili zorluk yaşıyorsanız ve beklenmedik bir şekilde o kişiyle ilgili bir işaret alıyorsanız, bu o bağlantıyı yeniden değerlendirmeniz gerektiğini gösterebilir. Bu yönde ilerlemelisin dediğinin bir işareti olabilir. Ya da bir arkadaşınızla iletişiminizin zayıfladığını hissediyorsunuz. Bu süreçte sabırlı olun ve işaretlerin size rehberlik etmesine izin verin. Melekler sizin bu işaretleri fark etmeniz ve doğru bir şekilde anlamlandırmanız için her zaman yanınızdalar. Örneğin, bir diğer önemli tesadüf türü ihtiyacınız olan karşınıza çıkmasıdır.
Belki bir kitap, bir makale ya da bir film size şu anda üzerinde düşündüğünüz bir soruya doğrudan yanıt verir. Bu meleklerinizin sizi doğru yöne yönlendirdiğinin ve sizi desteklediği bu yaygın tesadüflerin ardındaki mesajları anladığınızda evrenin size sürekli olarak rehberlik ettiğini fark edersiniz. Her tesadüf bir mesaj taşır. Her mesaj bir fırsat yaratır. Melekler bu işaretlerin sizin en yüksek hayrınıza hizmet ettiğini hatırlatır ve onları fark. Bir diğer etkili yöntem yaşadığınız tesadüfleri yazıya dökmektir. Bir günlük tutarak o anda neler yaşadığınızı, nasıl hissetti ve size hangi fikirleri ya da soruları getirdiğini kaydedebilirsiniz. Meditasyon ve dua da bu süreci derinleştirmenin güçlü yollarıdır. Sessiz bir an yaratın ve meleklerinizden rehberlik isteyin. Örneğin, son olarak onların rehberliğiyle her adımda daha fazla uyum ve huzur bulacağınızdan emin olun. Bu mesajları fark etmek ve onlara yanıt vermek sizi yaşam yolculuğunuzda doğru yöne yönlendirecek önemli adımlardır. Bazen bir tesadüfün anlamını hemen çözmek zor olabilir. Bu durumda melekler sabırlı olmanızı ve olayların zamanla daha net bir şekilde ortaya çıkmasını beklemenizi önerir. Tesadüf akışına bıraktığınızda bu yalnızca yeni tesadüfleri fark etmenizi değil, aynı zamanda yaşamınızdaki daha büyük anlamları görmenizi sağlar. Melekler, bu tür olayların sizi uyandırmak ve harekete geçmeye teşvik etmek için tasarlandığını, eğer bir tesadüf size bir karar ya da hareket ilham ediyorsa, bu ilhama güvenin. Zaman zaman tesadüflerin anlamını çözmekte zorlanabilirsiniz veya mesajın sizi nereye yönlendirdiği konusunda kararsızlık hissedebilirsiniz. Bu anlarda meleklerinizle bağlantı kurun. Unutmayın, melekler sizin en yüksek hayrınızı gözetir ve tesadüfler bu sevgiyi hissetmeniz için gönderilir. Her işaret bir hatırlatmadır. Yalnız değilsiniz, seviliyorsunuz. Bu rehberliğe güvenin ve tesadüflerin yaşamınızdaki anlamını açık bir zihinle kabul edin. Onlar sizin ruhsal yolculuğunuzda birer ışık olarak yanınızda olmaya devam edecekler. Her tesadüf, bir tesadüf yaşadığınızda onun getirdiği mesajı fark edin ve bu mesajın size sunduğu fırsatları düşünün. Bu, yalnızca tesadüfleri daha kolay fark etmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda tesadüflerden aldığınız mesajlara göre harekete geçtiğinizde bu işaretlerin gücünü tam anlamıyla deneyimlersiniz. Her küçük adım sizi daha büyük bir hizalanmaya ve yaşamınızın daha uyumlu bir akışına yönlendirir. Bu ilahi desteği hissederek hayatınızdaki tesadüfleri birer lütuf olarak kabul edin ve bu rehberliğin sizi nasıl dönüştürdüğünü gözlemleyin. Son olarak meleklerin mesajlarına yanıt verirken şükran duygusuyla hareket edin. Bu, hayatınızdaki pozitif enerjiyi artırır ve evrenin sizinle daha güçlü bir şekilde bağlantı kurmasını sağlar. Her tesadüfü bir fırsat, bir hatırlatma ve bir armağan olarak görün.
Melekleriniz bu yolculukta her zaman sizin yanınızdadır. Onların rehberliğine güvenin ve tesadüflerin sizi daha yüksek bir farkındalık ve mutluluğa taşımasına izin verin. Hayatınızdaki bu işaretleri anlamlandırdıkça ruhsal yolculuğunuzda daha derin bir bağlantı ve huzur hissedeceksiniz. Unutmayın, melekleriniz ve evren her zaman sizin yanınızda.